Değerli kardeşlerim, insan Allah'ın indirdiği dine uymayınca ya uydurulmuş bir dine inanıyor yahut da kendisi bir din uyduruyor. İşte bakın burası birçok yer gibi ulu camilerden biri. İnsanlar abdest alınmak üzere inşa edilmiş olan şadırvanın içerisine para atıyor. Subhanallah ve bihamdi. O kadar uyarıyoruz arkadaşlar. Burası kumbara değil. Burası abdest alma şadırvanı. Eğer infak yapmak istiyorsanız, para atmak istiyorsanız içeride kumbara var. Gidin kumbaralara atın. Ama yok. Bu insanlar işin kurnazlığında. Neymiş efendim, buraya para atacağız da o dileğimiz de kabul olacakmış da attıkları para da bir T L beş T L. Vay sahtekarlar, bir T L'ye beş T L'ye dua mı ediyorsunuz? Sipariş mi veriyorsunuz? Kimdir o sizin hizmetinizi gören? Bir de insanların yarı çıplak olmaları, abdestsiz namazsız olmaları var ya, o da insanı ayrı bir kahrediyor. Anlayan anladı. Rabbim her türlü batıl hurafelerden muhafaza eylesin. İslam delil ve nakil dinidir. Uydurma hurafe dini değildir.